Sevgili dostlar merhaba. Bugün Diyarbakır'da değil de Diyarbakır'ın Mardin'in Mazizak ilçesi Kışlak köyündeyiz. Bugün kışlakı çekeceğiz, paylaşacağız. Köylülerle, vatandaşlarla konuşacağız. Hadi gidelim bakalım köyde ne var. Arkadaşlar şu anda neredeyiz? Kışlak köyünün girişindeyiz. Girişi bu dere vardı burada. Dere kurumuş. O bahçeleri, bağları çok güzel bir yer ya. Yavaş yavaş köyü tanıtmaya başlayacağız. Şimdi arkadaşlar köyün çekimin girişine girdik. Köyün başında çeşmede burada bir köylü arkadaşımızı bulduk. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
<laughs> Abi bu köyün adı neydi?
Bu köyün adı Kışlak Köyü.
Kışlak Köyü.
Evet.
Mardin Mazda Kışlak Köyü.
Evet.
Abi bize köyü tanıtmada yardımcı olursun değil mi?
Oluruz inşallah.
Şimdi buradan başla. Bu çeşmenin ismi neydi?
Türkçe Kani Hasan'a diyoruz.
Öyle. Kurmancı Bey farklı ki. Çava zani çava zani rahat bey.
Kani Hasan'a.
Kani Hasan aya.
Girişa Gund.
Girişe günde şıfsana ne var?
Em derin. Em nî tên tên ser vê kaniyê.
Evveli araj vrati.
Heywanê me, însanê me berê devamlı zaten vê kaniyê ana ava me nemaye kêm maye.
Aa kem biye.
Pir hindik biye. Erê.
Ayca Kerem Kemer Ali'din. Alayca te çeremedi te çava cimar be bir reber.
Kerem ke were.
Abi abrak ya.
Evê lê zêr dibên yas evî me nû çêkiriye.
Ere taziye bi.
Tazî eviye.
Cî şini.
Erê em hîn me tazî xwe lê hilaniye hîn hepkî eksikiyê wê hene.
Rahma Xwedê lê be.
Ê we jî be ser çava ratin.
Çavê te abi ana tê min bibî ku.
Em ê bibin kanî manî li vê dirê hene aşê me avê heye.
Mesela Aş, aşê abi.
Em ê ji we re bidin tarîfkirin.
Tamam.
Hûn ê bibînin wek ew jî eser me berê ne.
Tamam. Ala ala aşê berê çava digeriya bira gencê me ana bibîne.
Aşê me berê bi avê digeriya.
Erê.
Ê ana av nemaye, av jî xerabiye, ne ê ceyranê ayrî ne te
Ya ana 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 tu dej aşê aş baş berde gencê me ana arvan çava çê be ya nizan dej aş berde.
Me ana nizanin ê heqlî ne çünkî nedîne me diye.
O keski revanj nedaye bi rastî keski wana hatiye negerandiye.
Nizan bûye. En az gerek merev ji hevdû bibe rêber, merev rêber hevdû xe, merev alî hevdû bike, merev
Tamam. Tamam van videoyu em ji bo dünya be rêber herkes ku van videoyu me seyr ki li ku çava heye bira ki dünyayı nas kin yani memleketê me nas kin.
Belê. Binêrin û em ê vegerin bi xêr.
Tamam.
Der belê. Ev dera jî jêr dibên Kaniya Begiyê.
Kaniya Begiyê mi?
Kanî berê ye me ser xwe li mê dikir dest.
Aa, kaynak bira.
Ana hepkî avayê kêm.
Pınar e. Avay bak bak jî diknavê canlı canlı.
Kaniya Begiye.
Belê.
Abi ev kulübe çi ye?
Ev kulüba jî ew ji xwe re ihtiyac mehtiyacê xwe ya havînî cana pê tên ji xwe re çay mayê çêdikin.
Yani piknik alanı.
Belê.
Mesire yeri, piknik alanı.
Erê, erê.
Gundî mindî bêj bêdira.
Belê belê. Ji xwe tên bin baxçeyê xwe ne baxçeyê xwe viya ji xwe kurumuş kirine.
Peki ama eşe be pirsim.
Belê.
Ana gundiyê te giş bela bûne.
Belê.
Tevdê Türkiye, yurt dışı, Avrupa bela bûne.
Belê.
İşte gundiyê ve cana jê tên ê ku mal malê xwe işte çûne gurbetê xerîbiyê.
Wele ara sıra ê ku pir dûrin salê neqilkê tên. Û ê ku nêzîkin devamlî tên mesela ser rezmezê xwe hiltînin.
Tên yani.
Cot motê rezê xwe dikin, mahşerê xwe hiltînin car diderin. Ha bi vî awî dewam dikin.
Yani çiqa ji welat dûr bikeve jî dî ji welat neqetiyan dîstên.
Dîsê tên.
Dîstên axa xwe.
Pirê wan tên. Yani yekî ku pir zêde dûr be salê neqilkê îllehî serê xwe dik tê di vira di vê vira dibîne ji xwe li vir digere hewa distîne lê dixe dere.
Ya Şemiz abi, tu bir hava. Ya arkadaşlar şimdi bizim YouTube'u takip edenlere bak, baksınlar. Bir öyle ince detaylara dokunun. Şimdi arkadaşım burası bak neresi biliyor musunuz? İsviçre'nin Alp dağları falan değil ha. Bak bizim yurdumuzun, vatanımızın, bizim coğrafyamızın güzel yerlerinden bir tanesi. Yani bizim Mezopotamya bölgesinin, Güneydoğu'nun bir köyü yani. Bizim bu kadar cennet bir vatanımız var. Biz hala nereleri arıyoruz? Antalyaları, Manavgatları, oraları ya Allah aşkına buralara bir gelseniz ya. Burası Antalya'yı döger. Buyur kardeşim. Bak burası neresi? Tekrar söylüyorum. Diğer şey Mardin. Mardin'in Mazidağ ilçesi Kışlak Köyü. O ana yolda yola girdiğin zaman burası 3 kilometre. 3 kilometreyle gelip burada arabanıza gezip görüp gidebilirsiniz ya. Bunun yerli olmasına gerek yok. Yabancılar da gelebilir. Var.
Evê dira aş e.
Aş.
Aşê berê bi avê digeriya.
Aş abi.
Aneka xerabiye.
Su değirmeni.
Belê su değirmeniye.
Abi ev ya bayağı kem ne?
Erê wele kevne.
Tarihe pire.
Tariya wê hema me diye nediye ev aş heye.
Aş heye.
Belê.
Ji bav û kala diye heye.
Ji bav û kala de vî aşê han heye.
Evra jî baxçe ye.
Belê dehlin ew jî baxçe ye.
Darê guza.
He.
Arkadaşlar burası İsviçre Alp Dağları değil ha. Burası Mardin. Abi temebirkü.
Ev jî hundirê aş e. Vê te sadece tê lê binêrî. Ev aşê avê bi vî hawî dişixulî, kevrî wî ev in û bi vî hawî me dewam dikir.
Şimdi arkadaşlar burası su değirmeni yıkılmış, tarihe yenik düşmüş, sahipsiz kalmış, yıkılmış su değirmeni. Bak orada değirmen taşları. Ya abi, em her önde ev sistema bir hep çavê çoğulu ve karış ber bêjî.
Belê em ê bi ji wer weya jî bidin.
Bira be be bêjin. İşe olmaz epey mertê biraz zanı bir geçmişe var tarihe var çiye.
Belê. Evan kevra kevrê aş in.
Tamam.
Îja li vê derê wek em ê bên demir bistî hebû me kevirê wê wek baltakî bağlamiş dikir bi avê bi periya.
Tamam.
Periyê wê demir bûn avê lê dixistê dişoxilê pê arvan derdiket. Me bi vî avî dişoxilan.
Arvan derket. Peki av ji ku dihat abi?
Av ji bîra wî, bîra wî li jor bilind e.
Ana ji
Me tije av dikir. û
ji vir ad vira tê ne? Ad vê qulika de av dihat ji jor dihat.
Belê, avê Belê. Di binî wî re li wan perî wî dixist ava wî derdiket. Û aş dişoxilê.
Aş digeriya.
Belê.
Û li vê dira jî cî malzeme wetanî salon.
Cî malzeme wî bû.
Abi çînîke xweş e ya. Me naxwest vira derkeve.
Hînike evet.
Vallahi çînîke xweş e vira.
Belê.
Ya Şemus abi me aştî aş vira ye.
Belê aş.
Awal bîra wê ji zor e.
Erê.
Av tê dûra tije dibe cuya dadkeve sistemê.
Belê.
Sistem jî dişe wele aş. Genim bera nav kevira din dibe arvan.
Belê.
İca abi teme büyük.
Kanîk li vê de heye û jî kanîkî xweş e ava wê cemidiye. Em wê avê jî tam bikin.
Tam bikin.
Em lê binêrin û em li wir derkevin hev. Ev jî av e, avkî pir xweş e. Hepkî baximsiz e.
Tamam mahsi işte ne?
Belê. Ji ber ku baximsiz e piçikî em hinkî lê xwedî dernakevin. Merev temîz bike ava wê pir xweş e.
Vallahi süper o av işte de av jî yeterince he yani ma dara ser Av jî dara ser baxça.
Mahsiyê wê hene ava wê cemidiye.
Ya tenge varken tî bû ya.
Ava wê pir xweş e.
Navê vira çi ye?
Navê vira jê dibên Kaniya Aş.
Kaniya aş.
Eh.
Aş awre.
Belê.
Awra jî aş e. Başka li vira çi ye abi? Li vê dorê vê texmî.
Evê çemî li vir tu karî li xwe re mêzekî maşallah hînê Av tê heye.
Çem av tê de ye? Na. Çem.
Eh.
Hadi malum verim çi sekin.
Eva golê me ev in ava me diherike. Çemê me hînik e xweş e.
Aa, vay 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 vay. Su kaplumbağaları da var. Başka mahsit verden abi?
Tê hene bulunmuş dibin.
Bulunmuştu ben.
He.
Ana av hep kendi kes sanki.
Belê ava wê hebik.
Ava wî ali kure.
Belê rast e.
Abi Ali ki de arayacak. Ay me çem jî
Em ê heya wira jê pê me vegerin.
Tamam hatta buraya gerek tune. Ali köprüye derin ne var?
Belê.
Gerek tune.
Belê.
Arkadaşlar bu hayvan kafatası kemiği benim ilgimi çekti de bu batılı insanlar var ya bunlar nazara iyi geliyormuş. Gelin bunu götür evinizin balkonuna veya giriş kapısı üzerine asabilirsiniz. Nazara iyi geliyormuş. Şimdi arkadaşlar demin değirmeni gösterdi ya su değirmeni. Bak bu su değirmen kanalı. Normalde oradan su gelir. Oradan gelir.
O değirmenin kuyusu, su kuyusu. Artık çalı çırpı kapattığı için pek görünmüyor ama içi bayağı derin. Bu su oradan akar, değirmen işte orada çarkları çevirir. O taşlar da un yapar. Mübarek Kışla Köyü değil, sanki Bodrum ya. Şu ev yani bu Mardin Kışla Köyü'nün evleri ya. Ne güzel millet gelmiş, havuzu mavuzu, villalar. Şu bahçelere bak. Organik tarım var. Şuraya bak arkadaşlar. Eminim ki bu videonun dışında böyle güzel bir manzara hiçbir yerde görememişsinizdir. Şimdi arkadaşlar yine bir çeşme daha bulduk. Mübarek Kışla Köyü hep çeşme ya. Hep çeşmeler var burada.
Çawa dikişîne law.
Şemuz abi, Bu çeşmenin adı ne?
Abi. Kaniya Ahmed Ağa.
Kaniya Ahmet Ağa.
Erê.
Yapım tarihi 1968.
Tabii su iç.
İçelim abi hemen. Ver abi hemen. Abi ne soğuk bir şeymiş ya. Şimdi Şemuz abi.
Da.
Em derin ku?
Em derin ba dengê.
Deng.
Em ê dengê cîk mere bilxur lê deng dike. O dawiyê jad kirin dan û bilxur.
Peki abi hin denge var insan he?
A berê ye erê em ê te bibin ba wan jî tê lê binêrî.
Tamam.
Ev der jî mezer e.
Evet. Şeyh Muhammed Şeyhi Kesko Sultan Şemus'un halifesi. Abi biraz ziyaret bu ya beri.
Erê.
Allah Allah.
Belê.
E burası mesela.
Belê ev jî mezer e.
Burası mezarlık.
Navgî navgî böyle biraz denga navgî ev.
Ha, Şemuz abi, şimdi biz nereye geldik?
Em berşî denga gund e.
Denk.
Berê pê genim deng dikir. Heywan girê didan wî kevra dizîvirandin. Bi wî hawî me pê deng dikir, wî kevra kevrê dengê ye.
E, ana kes kullanmışlar ki ne var?
Na ana na kullanmış.
Abi bu nostalji bu tarihi eser malı vedira hatıra ama. Çünkü baş ya.
Hani valla ne çağı var bu.
Peki Şemuz abi, ev ya şu pırsım.
Belê.
Evi günde ve şifsan.
Belê.
Geçme o çiye?
Geçme wan ser haywana ya
Ana ma hayvan di pezmedi havay dere.
Rez mezê wan ne.
Hayvancılık reze, bahçene, Bağ bahçene.
Bahçe wan. Belê.
Peki şu ormanın faydalanmış bin?
Na.
Akave mesela alişen akari van eziga jet ki difroşun.
Na, em war nakin.
War nakin.
Sadece em gor ihtiyacı xwe.
Yani ormanı hun jê nakin nafroşuyorsa devlet nayle.
Ey wala em karşı ormanê devlet ne em difiroşin dibirin em dest nadinê û devlet jî li gor ihtiyaciya xwe jê pê
Şu an müsaade dike. Jê pê yani ticari amaç da ormana vira jê nabe. Ticari amaç. Aa çıkı baş. Yani bedra hayvancılık he.
Rezin.
Rezin, tiriye, zebzene artık.
Xebat mebatê vir de
Evet, başka yani gund evet. Geçme gund viya artı o zivsan vakti işi ve tüden uç kadar gurbet iş kadar inşaata, zam seyahat jî vekî diş şu var. Geçip kanağı ama li gundê ve me biz pir zengin ha.
Zengînê me ne li vir in.
Ne li vir in. Giş gund terk kirine çûne bayağı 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 zengin in. Ana wek Diyarbakır, wek İstanbul, wek Çinarê, wek Bismil. Giş ünlü marka, xwedî ünlü marka yana. Ana li vira ji we qal bikim nexweş e belki wan xweş neyê. Giş ticari ticaretê mezin destê wan e ama xwezka wan wan zengînê wê gund ama her ke xafîfte yatırım li gundê we bikirana.
Wela kî bike ji xwe ew û şerefa xwe dimînin.
Ama ê wan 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 xerîb ê çûne xerîbiyê jî ê ku çûne çîkê ama dîs vê dira ji filan dige wan ji van nehatiye birîn. Mesela hatine ji xwe xanî çêkirine. Ji xwe xanî çawa çêkirine? Ji xwe xanî çêkirine yazlık olarak wek Bodrum, wek Antalya. Ê ku pir xurbiyetê bin salê car ketin. O zaten alî Diyarbakır, alî Mêrdîn, Çınar, Bismil, vê bölge, Batman ve zaten wan nêzîk in. Hemen hemen her hefte erebe wan e, ana her çi her hefte ji xwe tê xaniyê xwe radikevin derin. Ama abi gund gerçekten pir xweş e ya. Yani hakikaten gundê we konuma wê birinci pir xweş e. Ji rê rêya Mêrdîn Diyarbakır 3 kilometre ne pir zêde ye. Be peyatî jî kare here, be erebê jî kare here. û konuma wê xweş e. Mesela çem li ber de ye. Tilêvan baxçekî jî çem in. Yani o dere olan yerler hepsi. Konuma wê jî pir xweş e. Û hewa wê jî pir xweş e.
Ne pir bilind e, serî çiyayê asê ye û ne jî pir nizm e.
Na na xweş e, hewa xweş e.
Lê îro mesela ana îro di vê tariya îro de em Diyarbekirê em ê ji germa bişewtiyana.
Erê.
Em ê bimira, em ê bibûna haşlamış yumurta, patates. Ama gorî wir îro vê dira tirê aşırı ne bilind e, ne sıkıcı ye.
Hewayê xweş.
Hawayê xweş e, süper hewayê. Mesela Diyarbekir hingî germ e, açık açık bêjim, em ê kev rakevim 24 saeta.
Belkî germ e.
Ji 24 saeta ya saetek yan du saet ew jî dikevim uyku koması bê hemdê xwe radikevim. Ama iş <laughs> gerçek iş vê gundî mam hakikaten ez raketim.
Erê hewayê xweş e.
Gerçekten raketim.
Hewayê pir xweş e.
Hadi abi kerem ki canım buradan. Şemiz abi buraya camiye buraya çi xaniye çi ya?
Ev camiye.
Cami?
He.
E o camiye yok lurajı ya.
Cami lura jî. Erê du camiye me ne. Ve pir kullanmış nakin. Alo. Batı.
Abiler şimdi köyün başka yerlerini gezeceğiz. Köyün içine bakacağız. Ama hakikaten de organik köy ya. Bildiğin köy. Sosyete bak. Modern çağla eski çağları iç içe yapmışlar. Eski evler de var. İşte eski evlerin içinde villa tipi havuzu mavuzu evler de yapılmış. Yani eskiyle yeni sentezler hepsi ortak.
Biz bahçeye gideceğiz olmaz mı?
Hangi bahçeye?
Bizim bahçe.
Tamam gidelim. Ha ha ha. ha.
Bizim bahçe var orada. Bu şey var.
Şimdi şöyle bir de bu açıdan yakaladık evi. Bak. Bu köyde bir ev ha. Kışla köyünde güzel modern yapılmış bir evler. Şimdi Şemiz abi, şimdi Şemiz abi, Emdarı Koğan ha.
Gel şimdi bahçeye gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Bahçe.
Tamam ha, hadi. O bahçeki ete.
Emine bahçe, emine
O bereketli bir abi.
Em şora biz kelve de avni ve xun.
Tamam. O,
Em organik xiyarın, bağcanın.
o, o, o.
De bixonum. Mini. Axir me banana.
Öteki derken kabak.
Eh. Eme yerline, organikin, be gübrene, be ilacı.
Aa yek vay bir ev ya çimo.
Ev ya ji tuxum hiştiye.
Ha ve işte.
Belê. Xirtkê me Wanê çêdibin. û Ava wan damlama ye.
Damlama sistemi.
Belê.
Tamam, güzel, daha güzel. Zaten devlet demek ki damlama çekin av dünyada indik ma.
Belê, em jî me jî wer kiriye.
E valla daha hoştur, ji daha rahattır ha.
Daha rahatin, daha avdanayê xweştir tê. Zanî.
E başka şey?
Jî gulê me ne, ê yerlî ne.
Çi ne vana?
Vana ji wan dibên qedîfe. Gulnî xweş in, bîna wan pir xweş e.
Ay xêra Xwedê te be abla, Xwedê ji te razî be. Hala biz ez şebuz em vê çika xwe safî bikin.
Ez te dibêjim xiyarê me be xirçkê me biya wa em av didin.
Tamam kabak.
Kabakê me biya wî.
Tamam me fam kir.
Ev jî salatalık in.
Xiyar.
Xiyar in.
Katê de nabe?
Xiyarê me tê hebin. De îja vî salatalıkê bixwe ne gubre ne îlaç organîk heqîqî.
Ya tu dibê ne şojî dibe.
Na neşûştî bixwe. Çi hebe eydî min.
Allah aşkına.
Yani öyle em nava tiştê ne ne
Yani ê yerli tabi yani ne İsrail İsrail.
Na na tuxumê me ne tişkî xweş e,
Abi tile naşo te gömir te pir xweş kir.
Neşûştî bixwe.
Dibê sayın izleyici, Ege bu hıyarı yerken bak yıkamadan yiyorum. Başıma bir şey gelirse aha katilim budur.
Tamam. Tamam. Domatese gidiyor, bibere geliyoruz. Biberi görüyorsun.
Dolma biber, top biber.
Dolma biberdir. Çalışyon biber var. Patlıcan var. Hepsi organik.
Oh, ne güzel.
Evet.
Bir de bineğimiz var.
Domatesimize bak.
Bir de bizim bineğimiz var.
Evet. Domatese bak. Ne ilaç, ne iğne, ne bir şey.
Abi, abi Bu domates niye böyle egri bügridir?
Bizim yerli tohumun cinsi öyle. Bak.
Yani İsrail değil ha.
İsrail, İsrail ekmiyoruz biz.
Zaten satmıyoruz da pek. Pek böyle fazla satmıyoruz. Kendi ihtiyacımız olduğu için.
Bu şeftali ilaçsız
Anam. Anam.
Şu şekilde yetiştiriyoruz.
Vay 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 vay. Kurola ben cennete gelmiş.
Tadına bak, bir anlarsın.
Kurola ben cennete geldim. La bu sıkı bile cennette bir şey mi?
Tadına bakacaksın.
Abi bu hıyarı önce bitireyim.
Hıyarı bırak, şeftalinin tadına bak da anlarsın. Ne hormon, ne bir şey, ne bir ilaç. Bir tadına bak anlarsın. Şeftaliye bak çok fazla tutmuştu. Kırılmış.
Ey maşallah ağır olmuş ha.
He. Kayısılar da öyle. Kayısı zamanı şimdi bitmiştir.
Tabii sezonu bitti kayısının.
Evet.
Domateslerimizdir, bahçedir, kendi ev ihtiyaçlarımız.
Evet. Biz de burada oturuyoruz gölgede.
Oh ne hoş. Koltuğu da var.
Koltuğu da vardı.
Canımsın. Elektrikli motosikletin de olsaydı hoş olacaktı ama.
Elektrik.
<laughs> Elektrikli scooter o da olsaydı fena olmayacaktı.
Valla biz şu şekilde devam ediyoruz.
Tamam, çok süpersin abi. Daha daha Allah'ta belanı mı istiyorsunuz?
Allah'ıma çok şükür ediyorum.
Bak dolama, Sulama damlama sistemleri hepsi hazır.
Devamlı şükür. Evet.
Hem dünyamızın su tüketimi için iyi hem de çiftçiler için de daha rahat.
Domatese bak. Yani domatesi yerken anlarsın. Domates He.
Bu yerli domatesmiş. Organik domates olduğu için biçimsiz oluyormuş.
Gösterişten bak, gösterişine bakmayacaksın. Sadece tadına bakacaksın.
Tamam abi döndük. Döndük yeter.